Türk ekranlarına, Habertürk özel programına hoş geldiniz. Habertürk özel programında zaman zaman rica ettiğimiz ve bizi kırmayan e, ve ekranlarda da hayli sevdiğiniz, izlediğiniz bir ismi e, Cübbeli Ahmet Hoca'yı ağırlayacağız. Bu akşam da Habertürk özelde. Sorularınız var, e, daha doğrusu akan sorularınız var diyelim, hala da akıyor. Bunları da e, yönlendireceğim ve hatta mümkünse bu akşam hep sizin sorularınız üzerinden e, gitmeye çalışacağımızı da hatırlatarak başlayalım Habertürk Özel'e ve konuğum Cübbeli Ahmet Hoca'ya da hoş geldiniz diyelim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun, hoş bulduk efendim.
Ee, ayaklarınıza sağlık.
Artık şey gibi olduk. Geçen bir e, Allah'ı inkar eden bir bayan var ya, burada çıkmıştı bir öteki gündemde. E, o hanım da diyor yani sizin diyor kanalda çıkan bir zat var ya diyor, ikide bir abone olmuş gibi benden, <laughs> benden bahsediyor. Efendim e, tabii seven, sevinenler, sevenler, isteyenler çok tabii de e, sanki bir özdeşleşme gibi de oluyor yani ara sıra çıktığımız için.
Sağ olun. Sağ olun. Ter, teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Eğer sizin için de uygunsa hocam şöyle bir şey e, yapalım istiyorum bu akşam. Ee, sizinle mutabık kaldığımız günden bu yana sosyal medyada sürekli duyuruyoruz. Cübbeli Ahmet Hoca yayınımıza gelecek ve hakikaten hayli soru var. Geçen programda biz kendi gündemimizi belirledik gittik ama biraz seyircilerimizi kırdık sanki. Ben izniniz olursa tamamen onların sorusu üzerinden gidelim. Ee, onların sorularına cevap vermeye çalışalım. Akan soruları, gelen soruları da ilave edelim isterseniz.
E, bayram gecesiydi, işte Zülhicce'ydi, kurbandı.
Evet, evet.
Mecburen gündemden dolayı şey yaptık. Evet.
Öyle yaptık. Şimdi e, elimde hayli soru var. Çok da aslında hani e, şey yapmadım, e, kataloglamadım. Biraz karışık gideceğim ama hiç değilse seyircilerimizi pek çoğunun merak ettiği sorular olacaktır bunlar. Şimdi e, ilk soru şöyle. Denilir ki Kur'an nazil olduğu günden bugüne değin hiç değişti mi? E, değişmediyse buna nasıl bu kadar eminiz? E, değiştiğine ilişkin bir e, rivayet, bir bilgi veya bir tartışma var mı?
Asla tabii değiş, değişmeyeceğini kendi beyan ettiği için, Kur'an-ı Kerim'in içinde ki ayet-i kerimede korunmuşluğu açıklandığı için tartışma olmaz. Çünkü hadis-i şeriflerde olsa, hadis-i şeriflerin bazı hadisin sıhhati hakkında, işte şu şöyle dedi, bu raviler hakkında bir mevzular çıkabiliyor. Hı hı. Ee, ama Kur'an-ı Kerim'in korunmuşluğu, Kur'an-ı Kerim'in kendi beyanı olunca o tartışmaya açık olmuyor. Bu sefer içinde sabit olan bir ayet hakkında e, şüphelenme durumu olduğu zaman zaten imanı kalmıyor. İ, e, inkar oluyor.
Diğer bütün ayetleri inkar etmiş sayılıyoruz.
O ayete inanmıyorsa zaten e, diğer ayetleri tartışmaya açsa da bir Müslüman tarafından ihtilafı olmuyor. İnançsız birinin ihtilafı oluyor.
Bunu galiba bilimsel olarak ispatlamak mümkün değil. Bu bir iman meselesi.
E, iman meselesi çünkü neden? Estaizu billah. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun.
Şüphesiz biz, yani bir de şüphesiz var, ancak biz var, tekit var, tahkik var. Zikir, Kur'an'ın bir ismi de zikirdir. O zikri biz indirdik. Zikir öğüt manasındadır. Ama burada tabii o öğüt, yani o zikri, o Kur'an'ı biz indirdik ve inna muhakkak biz lehu o Kur'an'ı lehafizun, elbette tekrar lam, elbette koruyucular biziz.
Anladım.
Şimdi bu ayet-i kerimeye inanan birinin artık acaba deme şansı yok. Ama bu ayette de inanmıyorsa veyahut da bu ayet-i kerimenin manasını doğru anlamadıysa, itikadı yakını yoksa, o kişi dese ki Kur'an'da değişiklik olabilir, eksilme, fazlalaştırma olabilir dese, onun ihtilafına, muhalefetine diyelim itibar edilmez.
Tamam.
Niye? Hariçten gazel okumuş oluyor. Yani inanmayan birinin, yani bir Yahudinin Kur'an'ı taan etmesi, bir Hristiyanın Kur'an'ı tenkit etmesi doğal.
Şuna, şuna nasıl emin?
Yani o zaman o Müslüman olarak, yani Müslüman bir alim veya İslami bir görüş olarak çıkmıyor. İhtilaf nerede olur? İslami camialardan bir şey gelse ihtilaf olur. Bir tek Şia'nın, Şia mezhebinde onu dillendirmiyorlar. Dillendirmiyorlar ama eski kitaplarında şu anda takiye yaptıkları için, zaten dinlerinin esası da takiye olduğu için e, Hazreti Ali'ye gibi Allah'ın aslanına da takiyeyi isnat ettikleri için takiye onlarda ibadet gibi. Takiyeden dolayı şu anda dillendirmiyorlar ama aralarındaki itikatları ve kendi eski kaynakları diyelim, bizim Buhari Müslim gibi bizim kaynaklarımız gibi onların da eski kaynakları var, El-Kafi gibi vesaire. O kaynaklarda göya e, Hazreti Osman Efendimiz radıyallahu anh e, Ehli Beyt'in faziletlerine dair olan bazı ayetleri eksiltmiş, Kur'an'dan çıkartmış. Bu nüshaleme, dört nuska, ilk nuska çoğaltılmasında Hazreti Osman döneminde diye bir iddia vardır. Ama bu asılsızdır. Neden? Bu ayete inanıyor musun? Yani senin Kur'an'ında da bu ayet var mı? Var. E bu ayet senin Kur'an'ında da varsa Allah kelamı. E Allah'ın kelamı ile çelişiyor. Çünkü onu koruyanlar biziz. E koruma teahhüdü verilen bir kitap hakkında Hazreti Osman'ın bunu eksiltmeye hakkı da yok. Allah'ın da buna izin vermeyeceğini beyan etmiş zaten.
Peki şu, şundan nasıl eminiz?
Bir de haşa, niye eksiltsin? Haşa yani. Bir de Ehl-i Beyt hakkında ayetler var. E, Kur'an-ı Kerim'de Ehl-i Beyt hakkında şu anda ayetler duruyor zaten.
Şuna nasıl emin olacağız? Ee, Peygamberimiz vefat ettikten sonra sağlığında biliyoruz ki bunlar kemiklere yazıldı, işte belli e, derilere yazıldı.
Derilere yazıldı.
Sonra bir komisyon bunu topladı. Bu komisyonda nihayetinde insanoğlundan bahsediyoruz. Orada bir, e, bir yetiştirilememe, bir eklemleyememe, bir eksik bırakma olmuş olamaz mı?
Fazla olma ihtimali hiç yok. Eksik olma ihtimalinde e, çünkü Allah'ın korumasıyla ayetle sabit olduğu için o tertipler de yani o kor, e, tabii geçerli.
Hmm, o koruma orası için de geçerli.
Korumak ne demek?
Eksilmekten de artırılmaktan da. Ne bir şey katılabilir? Hı hı. Efendim, bakın e, ayet-i kerime, başka bir ayet-i kerime aklıma geldi. La ye'tihil batilu min beyni yedeyhi ve la min halfihi. Ne önünden ne ardından batıl ona yol bulamaz. Bu da başka bir koruma şekli. Ne önünden ne ardından. Ne eksiltmekle ne fazlalaştırmakla. E bu eksiltilmek demek Allah ha nesih var. Ama o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında var.
Nedir nesi?
Nesih e, bir ayetin hükmünün kaldırılması. Lafzı dururken. Veya lafzının kaldırılması hükmü dururken. İki türlü misal verebiliriz. E, neshi de Kur'an söylüyor. Neshi de çok inkar ederler. Bazı reformistler veya şey. E, ayet-i kerimede ne buyuruyor Estaizu billah? Mâ nenseh min ayetin, Bakara suresi. Bir ayeti kaldırırsak, evnünsiha yahut unutturursak, ne'ti bi hayrin minha, ondan daha hayırlısını, ayetler arası hayırlılık söz konusu değil de mana bakımından topluma daha hayırlısını getiririz. Ev misliha yahut en azından dengini getiririz. Bu ayette nesih olduğu beyan edilmiş. Neshi kimse inkar edemez. Bu ayet var. Peki nesih nasıl vakı oldu? Mesela sahabe-i kiram diyorlar ki Tevbe suresi, yani Berat diye de geçer. Tevbe suresini biz ne kadar okuyorduk diyorlar. Bakara suresi kadar okuyorduk diyorlar. Nazil olmuş. Bakara suresi elli sayfa kadar. İki buçuk cüz. Tevbe suresi şu anda iki buçuk cüz değil. Bir cüzden biraz fazla olabilir. Yani yirmi sayfa, yirmi küsür olsun, yirmi sekiz olsun. E şimdi bu arada belki bir cüz kadar fark çıkıyor. Ama diyorlar ki biz bir gece kalktık efendim, bak unutturursak diyor. Ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne sahabeden hiçbirinin ağzına gelmiyor. Bak Tevbe suresini biz Bakara suresi kadar okurduk falan, fakat unutturuldu, kaldırıldı. Dediler ya Resulallah böyle böyle sabahında buyurdu tilke suretun rufi'at. O kaldırıldı, surenin o kısmı kaldırıldı bu gece. Mevla Teala neshetti. Hükmünü kaldırdı. Böyle e, hükümleri bilemeyiz.
Neydi o hüküm?
Kaç bir cüz şey şimdi unutturuldu kaldı. Zaten kimse de kalmadı ki nakletsin. Mevla bir anda bir hafızayı silmek istese şu anda yedi milyar insandan bir anda o konuyu silse bitti.
Hepimiz cahil kalırız.
E bitti. Daha onu hatırlamam mümkün çünkü Rabbim diyor ki unutturursak. Allah'ın unutturması bu, şeytanın unutturması değil. Şimdi neshin öbür meselesine ne var? Mesela e, lafzı kalkmış, e, Kur'an'da okunmuyor şu an, hükmü duruyor. Recim ayeti. Buhari'de de geçiyor, hepsinde de geçiyor. Eşşeyhu ve şeyhetu, evlilik geçirmiş erkek kadın, İzâ zeneya, zina yaptıkları zaman fercumuhuma elbettete, onları mutlaka recmedin. Nekâlen minallah, Allah azizün hakim.
Bu ayet.
Şimdi burada buradan tamam burada
Bu Buhari. Yani bu sahih. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu tatbik etmiş. Bak ayet Kur'an'da yok. Ama Resulullah recim yaptı. Maiz, sahabeden Maiz Hazretleri diyelim radıyallahu anh, kul kusursuz olmayabilir ama sahabeliği baki.
hocam buradan bir şeye varalım şu.
Hani yani recim yapmış.
Tamam.
Hazreti Ömer döneminde recim var. Demek ki hüküm baki.
Tamam.
Ayeti nerede bulamıyoruz? Neshedildi. Lafzı neshedildi.
Peki şimdi e,
Bir de manası e, neshedilip, yani hükmü neshedilip e, lafzı duran var. Mesela nedir? Kafirler için diyor ki fa'fu vasfahu, affedin, görmezden gelin. Neden? Güçsüzler. Mekke dönemi. Mekke dönemi gücünüz yok, şeyiniz yok, idare edin, görmezden gelin diyen ayetler var. Leküm dinüküm veliyedin. Senin dinin sana, benim dinim bana, birbirimizden bize ne? Bu hüküm şu anda normalde geçerli değil. İslam'ın gücü olduğu noktada leküm dinüküm yok. Ama şimdi biz yine güçsüz durumdayız. Yine başladık leküm dinüküm demeye tabii, ayrı dava.
tamam peki. Ben de şimdi örnek arıyordum buna. İkinci soruyu da şöyle bağlamak için. E, sorumun üst başlığı İslam'da reform var mı? Siz bunun adına başka bir şey diyebilirsiniz. Şöyle mesela recim diyorsunuz. Pek çok insan eminim e, tüyleri diken diken oluyor.
İnkar ediyorum. Tüyleri diken dikeni bırak.
Şu anlamda
Bazı ilahiyatçılar İslam'da yok diyor.
şu anlamda mesela bunu işte uzak Afrika ülkelerinde görüyorlar veya İran'da görüyorlar.
İran'da bazı, İran'da bilmiyorum, Suudi Arabistan'da bilmiyorum.
Neyse işte bir kadın e, zina işledi gerekçesiyle bildiğim kadarıyla buraya kadar e, kuma gömülüyor. İşte taş atılarak öldürülüyor filan. Şimdi, iki bin on üç e, dünyası gelişen, değişen vesaire. Dolayısıyla bunun e, siz recm sahihtir, geçer, gerçektir diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
E şimdi Buhari'de de var.
Şimdi bunun değiştirilebilir, dönüştürülebilir, daha yumuşatılabilir bir taraf olamaz mı?
Yok efendim.
Neden?
Ama çünkü bu din Allah'tan geldiği üzeredir. Biz onu değiştirmek vahiy devam ederken olabilirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken.
Hayır, hayır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Cezada, ceza uygulanmasında bir değişiklik olamaz.
efendim şimdi elyem ekmeltü leküm dineküm, dininizi kemale erdirdim buyurulduktan sonra noksanlık aranmaz. Şimdi recim e, caydırıcılık vasfını taşır. Ama rejimi savu, İslamiyet recim yapmak için bahane aramıyor. Yapmamak için <laughs> bahane arıyor.
Nasıl?
Mesela ne diyor? İdraul hudude biş şubuhat. Had cezalarını şüphelerle defedin. En ufak bir şüphe gelsin. Şimdi recim öyle bir konu ki mesela e, şartları çok ağır. Nasıl ağır? Keennehu. Yalnız şimdi biraz kolaylaştı şartı. Neden kolaylaştı? Gizli kamera çekimi olduğundan. Gizli kamerayla çekerseler <laughs> tabii mahkemelerde delil sayarsa onu bilmem. Ama İslam'da nedir? Dört şahit görecek. Zina anını görecek. Efendim tamamen hadis-i şeriflerde ve sair beyanlarda anlatılıyor işte sürmedanlık. Mikhale diye geçiyor. Sürmedanlık efendim şey kutusunun içinde olduğu gibi. Yani duhul anda görecek. Dördü bir anda görecek. Biri gitse biri gelse görse şahitlik muteber değil. Şimdi üç şahit gördüm dedi.
E, sen duhul anında gördün, gördüm. Dördüncüyü getirdiler. Dördüncü dedi ki üzerlerinde yorgan vardı. Hazreti Ömer dedi ki bunları üçünü de seksen sopa iftiradan atın.
Peki.
Neden? Bir yorgan dahi şüphe getirdi. Şüphe dört şahitten birinden gelen şüpheyle ne yaptı? Onu defetti.
Hı hı.
Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kadın geldi. Ben zina ettim dedi. Beni recmet. Çünkü neden? Ahirette azap yok. Dünyada çekerse cehennem falan yok. Ahirette yok. Onu düşündüğü için imanları öyle kuvvetli ki diyor ki beni recmet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sen yapmazsın git. Yani git karıştırma diyor. Açma konuyu diyor.
Ya şu şöyle.
Kadın ikinciye geldi. Dedi git. Üçüncüye geldi. Dedi yapmazsın git. Dördüncüye geldi hamileyim dedi. Karnını şişin götürdü. Bu sefer şahit tuttu. Buyurdu ki doğur da gel.
Tamam.
Doğurdu geldi dedi süt emzir de gel. Şimdi o arada kadın recmedilirken bir sahabeden toplanan adam biri taş atarken vay lanetli, lanet edilesi kadın nasıl yaptın deyince la tel'anha, ona lanet okuma dedi. Lekad tâbet tevbeten lev kusimet alâ ehlil medîneti lekefettum. Bu nasıl bir tevbe ki kendini ortaya verdi. Biz ona gizle dedik. Açma dedik. İslam'da suçunu söylemek diye bir şey yok. Yani Allah'la aranda olan, Allah'la aranda kul hakkı olmayan, Allah'la arandaki bir suçu gelip de mahkemede itiraf etme emri yok. Hatta ört diyor. Allah'ın örttüğünü ört, gizle diyor.
Tamam.
Ha bu öyle bir tevbe etti ki Medine'ye bir rivayet dünyaya dağıtılsa bunun tevbesi yeterdi. Kim canını Allah'ın ahiret cezasından kurtulmak için ne iman ki bu? Kimin imanı bu kadının imanına denk geldi? Bu bir veya iki kere vuku bulmuş. Buradaki maksat ne?
Peki hocam.
Namus konusu, nesep konusu, soy konusu önemli olduğundan e, caydırıcılık. Yoksa İslam şeyinde bakıyorsun iki üçü yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe döneminde bakıyorsun bir iki vakayı geçmiyor. Ama bu ne oluyor? Zinada çok önleniyor.
Biz bu bir, tamam biz buradan şunu anlayalım. Bu en azından caydırıcılık için diyelim. Çok sorun var. Soru soruyu açıyor.
Ama ve lakin bu konuda tabii ki yumuşatma dediğin zaman da sen ona zaten İslamiyet itiraf et demiyor ki. Öbürüne de git gizli kamera çek demiyor ki. Öbürüne de git bu işleri araştır da delikten bak demiyor ki. Ve la tecessesu, ayıp araştırmayın diyor.
Tamam. Peki. Şimdi hocam bir
Yani böyle bir şey yok. Jurnalcilik İslam'da tecessüs, ayıp araştırmak.
bunlar haramdır.
Efendim kimin evinde kim ne yapıyor, kim özel hayatında ne yapıyor.
Tamam.
Bakın eve girdi atladı Hazreti Ömer. Bunu önemli İslamcı. Hazreti Ömer adam içki içiyor mu diye. Gece kontrol ediyordu. İçkinin de sopası var ya, sopa cezası, seksen sopa. İslam şeriatı konuşuyor. Şimdi yok, korkmasınlar, bir şey yok. <laughs> Efendim şey, e, atladı içeri, adamı yakaladı. Vay sen içki mi içiyorsun dedi.
Adam da o zaman içki içen de kaç ayet biliyor yani. Şimdiki müftülerden alim. Dedi ki ey gidi Ömer dedi. Ne oldu dedi. Ben içki içiyorum bir haram, sen yaptın üç haram dedi. Niye dedi? Ayıp araştırmayın. Araştırıyorsun dedi. La tedhulül efendim e, insanların evine giyim hatta testenisu ve tüsellimu, selam vermeden atladın içeri dedi.
Eve girmeyin, eve girin.
Üç tane ha dedi estağfurullah dedi, ben görmedim dedi. Çıktı Hazreti Ömer. Yani İslam'ı iyi bilirsen kurtulmanın yolları da çoktur.
Peki. Yolları vardır. Peki hocam, buradan şöyle çıkalım.
Evet.
Şimdi bir vaazınızda sanırım demişsiniz, kullanmışsınız. Ee, bir dua var ki onu okuyan okuduğunu unutmaz demişsiniz. Şimdi buradan aslında ben şöyle, soruyu şöyle geniş, genişleteceğim. Ee, işte dua var, şu hastalığa uğramazsın, dua var. Hatta şöyle bir şey hatırlıyorum, günde yedi tane Ayetel Kürsi okursanız ecel, ölümden korunursunuz. Bunları genişletebiliriz. Bu mümkün mü? Yani bir duayla insanın e,
Mümkün tabii. Allah Teala ona o sırrı vermişse Allah'ın yaratması o.
nedir o mesela, bir dua varmış okuduğunuzu unutmaz mısınız?
E şimdi onu ben e, Lalegül dergimizin ya geçen sayı ya bir evvelki sayı. Bu sayıda da yeni çıktı sayıda yok. Hı hı. Yani geçen sayıda yazdım. E, kaynak gösteriyorum. Hı hı. Eski alimlerin e, kaynaklar. Zannediyorum Durratül Haride diye bir isim var. Ticani meşayihinin kitaplarından ama çok ilim sahibidirler, muteber. iki üç dua yazdım. Yani o eline kitabı aldığı zaman diyor. Yani Allahümme inni estevdi'uke ma kara'tuhu fi hazel kitap gibi başlıyor. Yani bu kitapta okuduğum, okuyacağım şeyleri ya Rabbi sana emanet ediyorum. Muhtaç olduğum zaman onu benim aklıma getir. Şimdi birileri zannederler ki bu hoca da onun için taka tak taka tak cevap veriyor meselesine, bunu mu okuyor da aklına o anda geliyor falan. Pek onu da yeni buldum ben kitapta. Evvelce yani o teke teklerde öyle takatak işleri e, hemen geliyorduysa o bir birikim meselesidir, meleke meselesidir. Yoksa o duayı da yeni buldum.
Bir de bir şey unutmamak için bilmek lazım.
Şu anda biraz idare ediyor kafam da, biraz yaşlanıyorum artık. E, belki o duayı yani istimal etmedim.
Estağfurullah.
Şu anda da kullanmadım. Yani hmm. bir e, derse başlıyoruz şurada, bir ilmi sohbetimiz var. Hani evvelde okuyayım ben şu anda da kullanmadım. Yani derken aklıma da gelmedi. Hmm. Ama vardır ve haktır. Yani yapmak lazım. Çünkü bazı gece ben bir gecede bir kitabı bitirdiğim var. beş yüz altı yüz sayfalık Arapça. Not da alamıyorum o anda. Dalıyorum gidiyorum onu. Sonra neyi nerede görmüştüm? Hmm. E ondan sonra lüzum etse kaynak vereceğim. E yani onu okuyup da baksan muhtaç olduğun zaman aklına Allah getirir diyor. Her şey Allah'ın isimleri ve sıfatlarıyla dönüyor dünyada. E dolayısıyla Rabbimizin isimleriyle Ya Rabbi sana emanet ettim. Allah emaneti zayi etmez. Vaadine hulfetmez. E bir şeyi Allah'a emanet ettim dediğin noktada bu çok önemli bir şey. Bakın Molla Cami Hazretleri olacak Şevahid-i Nübüvve'de zikrediyor. E, Medine'den bir mücahit cihada giderken hanımı da hamileymiş. Diyor ki Ee, karnındaki çocuğumu Allah'a emanet ettim diyor. Hani bu Türkçemizde de çok yapmış Allah'a emanet, Allah.
Hı hı.
Bu lafı tabii laf gelişi kullanmaya döndük. Artık örf adete girdi bu işler ama konuştuğun ama konuştuğun lafın manasını bilirsen etkisi fazla olur.
Ama güzel bir temenni yine de değil mi? Bir, bir, bir insan. Nedir Allah'a emanet?
Allah'a emanet ne demek? Senin korunmanı Rabbime emanet ettim. Veyahut bir malı emanet ettin, gidiyorsun böyle çalınmamasını temin için. Yani lafın tabii ki Türkçesi de belli. Emanet etmek.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladım. Tefvizdir o. Ee, bu güzel. Allah'a emanet. Ama e, hani ağız alışkanlığı gibi, hani Allah razı olsun'u da çok yaygınlaştırdık ya. Allah razı olsun, Allah razı olsun, Allah razı olsun da. E şimdi öyle bir yaygınlaştırdık ki adam <laughs> affedersin içki getirene bile Allah razı olsun diyecek. Yani o kadar da ağız alışkanlığı gibi olmaması lazım. Şimdi bu Allah razı olsun nerede kullanılır? Bir düşünerek kullanacak.
Yani Allah'la başlayan kelimeleri kullanırken dikkat.
Dikkat etmek lazım. Yani Allah'ın razı olmadığı haram bir işi yapana, yaptırana, vesile olana, getirene, götürene de Allah razı olsun. Ne yapacak? Gitmiş bankada faiz muamelesini yapmış, memura faiz yazdırmış. Allah katibine, şahidine lanet ettiği bir noktada hadis-i şerif sahih var iken e sen şimdi burada sen Allah razı olsun. E bu olmadı. E mesela şimdi sakal tıraşı erkekler için haram. Dört mezhepte haram. E şimdi mesela ne diyor? Sakal tıraşı haram ama Bismillah diye başlarsan diyor, Allah'ın ismini bir haram, e haram.
Sakal kesmek haram mı?
Yahrumu halkul lihyeti lirraculi. Mezahib-i erba'a, dört mezhep kitabında erkeğin sakal kesmesi haram. E bu benim bir kitabım var bu usta. Fıtratı tahir. Yani yaratılışa müdahale noktasından. Bu efendim peruk meselesi de bundan geliyor. E, efendim dişlerini yontturmaktan tutun.
Hocam bir, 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 bir şey var. Siz yetmiş dokuza ait bir şey. Tam da sanırım bu, burayla ilgili siz on üç on dört yaş, on üç on dört yaşındayken Cübbeli Ahmet Hoca'nın yaptığı vaazdan bir kesite bir bakalım.
Sakalla ilgilidir. Ben onu, evet.
Tam da sanırım bu sakal mes- sakal meselesiyle ilgili bir...
Çok çok aradım onu da anca buldum o sesi. Yani on iki on üç yaşında da ne konuşuyorduysak aynı şeyi konuşuyoruz.
Tamam.
İstikrarlıyız yani.
Bir bakalım. Bir, bir bakalım.
O genç, o genç yaşta, genç yaşta bir Mao denilen abdestsiz, taharetsiz, pis, buzur kafire uymak için o genç yaşta bu sakalı bırakıyor da sen senin için gece gündüz ağlayan, canını veren, ümmetini bir an unutmayan Resulullah için sakalını bırakamayacak mısın yahu? Daha hala ne durumdayız? Daha hala uyanamıyoruz. Daha hala anlayamıyoruz. Yazıklar olsun bize. Müslümanlar, benim derdim budur. İslam nişanı sakal. Sakalsız adama selam vereceksen tereddüt ediyorum. İstanbul'da kaç kişiye veriyorum, almıyor. Ne bileceksin yetmiş iki buçuk milyar Yahudi midir? Sakal, İslam nişanı, İslam alameti. Adam diyor ki sakal bırakmadan mahallemde selam veren yok idi. Sakal bıraktım, selam almaktan iş yapamıyorum.
Sen ne diyorsun? Resulullah'ın sünnetiyle oynuyor musun? Bu sakalıyla oynuyor musun? Bu ne büyük bir sünnet nedir biliyor musun? Resulullah buyuruyor ki, "Haliful müşrikîn." Ey benim ümmetim, kafirlere benzemeyin.
Evet, Cübbeli Ahmet Hoca'nın kaç yaşındasınız hocam yetmiş dokuzdayken?
Bu yetmiş sekizlerde yani işte altmış beşliyim.
yetmiş sekizlerde. on üç, on iki, on üç, on, on yaşlarında verdiğiniz vaazda da
on üç, on üç gibi. Evet. Zaten on bir yaşımda başladım burada. on, on ikilerde başladıydım. Bu İstanbul'da yani. Sult- Yavuz Sultan Selim Camii'nde işte, Gül Camii'de falan. Ee, Mahmud Efendi Hazretlerimizin işte bereketiyle belki o zaman bu kadar ayet hadis şeyim olmayabilir tabii o yaşta melekem. Hı. Ama bazı şeyleri demek ezberlemişimdir. E, bu Buhari e, hadis-i şerifidir. Halifül müşrikîn, müşriklere be, muhalefet edin, benzemeyin. Veffirul liha, sakalları bol bırakın ve ehfüş şevaribe, bıyıkları kısaltın.
bu dört mezhebe göre. Yani Kur'an'da e, şey bırakmak, sakalları kesmek haramdır diye bir hüküm yok.
Dört mezhebe. Kur'an-ı Kerim'de o altın yüzük takmak haramdır diye de bir şey yok. E yani namazında beş vakit olduğu yok.
Bunlar sünnete göre. Peki.
Yani rekatı da yok. Yalnız Kur'an'da şu var. Ve ma atâkumur rasûlü fehudû. Peygamberim ne verdiyse onu alın. Ve mâ nehâkum anhu fentehu. Neyi yasakladıysa ondan vazgeçin. Bu Haşr suresinin ayeti hadislerin tümüne e, delil teşkil ediyor. E, Men yuti'ur rasûl fekad atâ Allah. Peygambere itaat eden muhakkak Allah'a itaat etmiştir. Bunlar hep hadislerle alakalı. Neden? Kur'an'da olsaydı zaten Kur'an'ı herkes okuyor. O zaman Allah'a itaat edin yeterdi.
Peki.
Resul'e itaat nerede?
Şimdi zaten şimdi zaten sünnetler meselesine gireceğiz ama bir ara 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 zamanımız geldi.
Sünnetlerde. E, işte dol e tamam.
Bir araya girelim. Aradan sonra bu e, sünnet meselesi, hadis meselesi, onlara bir girelim izninizle.
Sünnetin hücciyeti, delilliği, önemi tabii tabii tabii.
Kısa bir araya gidelim. Aranın ardından Cübbeli Ahmet Hoca ile sorularınızı yöneltmeye devam edelim.